Sakarya'nın Karasu ilçesinde Karasu Belediyesi'ne ait çöp kamyonu yolun karşısına geçmeye çalışan yetmiş yaşındaki adamı ezdi. Yaşlı adamın olay yerinde hayatını kaybettiği feci kaza güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Evet. Yani yüzünü gördüm de dedim ki budur. Yani Muharrem'i tanırım, bilirim. Top ne aslan topal mı? Topal.
Araba geçerken çarptı. Sonrasında tekerin altına geldi. Adamın beyni şeyi çıktı. Daha başka bir şey görmedim yani. Kafaya çarptı diye gördüm.
Kayıtlı oldu.
Motor devam, motor da.